Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği beşinci Uluslararası Altın Medya Ödül Töreni'ndeyiz. Şimdi yanımızda Gülay Özel var. Yılın sosyal sorumluluk projelerine en duyarlı iş kadını. Bu gece ödül alacaksınız Gülay Hanım. Neler hissediyorsunuz?
Ee, Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Böyle güzel bir atmosferin içinde özellikle Furkan Bilgiçli ekibine ayrıca teşekkür ediyorum. Ödül almak çok güzel bir şey ama insanın hayatında Furkan Bilgiçli gibi birinin olması daha bir özel diye düşünüyorum. Burada olmaktan onur duyuyorum. Herkese iyi günler diyorum.
Peki sizi ödülünüzü almak üzere içeri uğurluyorum. İnşallah bundan sonra daha nice güzel ödülleriniz olur.
Hep birlikte olsun inşallah.
Teşekkür.
Teşekkür ediyorum.
Amin inşallah. Sizleri uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
İyi geceler.
Benim için çok değerli bir ismi anons edeceğim size. Kendisiyle tanıştığım andan itibaren bana hem şans oldu hem uğur getirdi. Yılın sosyal sorumluluk projelerine en duyarlı iş kadını Sayın Gülay Özel'i alkışlarla sahneye davet ediyorum. Kendisi bu ödülü gerçekten hak etti. Yılın sosyal sorumluluk projelerine en duyarlı iş kadını. Daha öncesinde de engelliler yararına düzenlenen bir ödül töreni vardı ve kendisi Engelsiz Yaşamı Destekleme Derneği adına da birçok bağışta bulundu. Şahsı ve derneği için, derneği adına bu ödülü de kendisi hak kazandı. Gülay Hanım, neler söylemek istersiniz?
Evet Gülay Hanım, duyarlılığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok şıksınız. Bu sene böyle daha bir şık oldu sanki. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuza kadar, nefesimin sonuna kadar bize bu özgürlüğü verdiği için teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca beni bu ödüle layık gören Furkan Bilgiçli aslında Allah'ın bana bir hediyesi. En güzel armağan, en güzel ödül o benim için dünyada. İyi ki hayatımda, iyi ki var. Kalbi yüreği çok güzel. Hep şuna söylerim telefonlarda. Ayağında taş, gözünde yaş olması. Allah yolunu bahtını açık etsin. Böyle güzel bir insan var mı? Yanında gelecek. O prensesim, leydim, çok güzelsin her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Siz de öyle.
Allah yolunuzu açık etsin.
Kalbiniz ve bakışınız için teşekkür ederim.
Sizlerin elinden ödül almak gerçekten çok mutlu oldum. Hepinize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Daha fazla konuşmayayım. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi akşamlar efendim.
Biz de efendim teşekkür ederiz. Ödülünüzü takdim edelim. Nice ödülleriniz olsun.
Ödülünü bu arada eşi takdim edecek. Hemen eşini de buraya davet edebilir miyiz? Evet. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Siz de böyle alalım.
Birlikte bir hatıra fotoğrafımız olsun.
Tüm projeleriniz için, farkındalığınız için, duyarlılığınız için çok teşekkürler Gülay Hanım.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Nice ödüllerde karşılaşalım.
Bir şey söylemek istiyorum. Bir cumhuriyet kadını olarak atamızın bize verdiği bu şeyi çok güzel değerlendirmek istiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyerek herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar efendim.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.